Korematsu v. United States. Bu sadece eski bir davanın adı değil. Bu adaletin en kırılgan olduğu anlarda bir ulusun vicdanıyla nasıl yüzleştiğinin, daha doğrusu yüzleşemediğinin hikayesi.
Her şeye şu soruyla başlayalım. Devletiniz, sırf atalarınızın geldiği yere bakarak sizi bir gün hapse atabilir mi? Durup bir düşünün, bu soru aslında özgürlük dediğimiz şeyin tam olarak nerede başlayıp nerede bittiğini sorgulatıyor.
İnanması gerçekten çok zor ama 1944 yılında Amerika'nın en yüksek mahkemesi bu soruya net bir şekilde evet dedi. Peki ama nasıl? Nasıl oldu da koskoca bir ülke kendi vatandaşlarına karşı böyle bir karar alabildi? İşte şimdi bu kararın arkasındaki o tuhaf hikayeyi, mahkemeye sunulanlara ve asıl önemlisi kasten göz ardı edilenlere bakacağız.
Her şey ilk bakışta çok basit görünen bir davayla başladı. Gelin önce mahkemeye sunulan o resmi hikayeye, yani buzdağının sadece görünen kısmına bir bakalım.
Davanın tam merkezinde Fred Korematsu adında bir adam var. Korematsu bir göçmen ya da yabancı değil. O Japon kökenli ama doğma büyüme bir Amerikan vatandaşı. Peki suçu neydi? Suçu evinde kalmaktı. Evet, yanlış duymadınız. Kendisine verilen bir emre uymayıp yaşadığı bölgeyi terk etmediği için tutuklandı.
İşte davanın temelindeki o tek şey buydu. 34 numaralı tahliye emri. Basit bir askeri emir. Ama bu emir, bir grup vatandaştan sadece kökenleri yüzünden evlerini, hayatlarını, her şeylerini bırakıp gitmelerini istiyordu. Mahkemenin odaklandığı resmi suçlama da bundan ibaretti. Yüksek mahkeme de işte tam bu noktada devasa bir ikilemle karşı karşıyaydı. Terazinin bir kefesinde sıkı denetim ilkesi var. Yani anayasa diyor ki, ırka dayalı bir yasa mı var? Ona bin kat şüpheyle yaklaşmak zorundasın. Diğer kefesinde ise savaş zamanı takdiri var. O da diyor ki, savaş zamanı ordu ne diyorsa o olur, bireysel haklar bekleyebilir. Mahkeme bu iki devasa prensip arasında bir seçim yapmak zorundaydı.
Ve sonunda kararını verdi. Çoğunluk, olası bir casusluk ve sabotaj korkusunu gerekçe göstererek orduya tanınan takdir yetkisinin anayasanın ırka karşı olan korumasından daha önemli olduğuna hükmetti. Kısacası korku özgürlüğe ağır bastı.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta şimdi asıl ilginç kısma, perdenin arkasına geçiyoruz. Çünkü Yargıç Roberts'ın yazdığı muhalefet şerhi, bize anlatılan bu basit hikayenin ardında çok daha karanlık bir gerçek olduğunu gösteriyor.
Roberts'ın temel suçlaması şuydu: mahkemedeki çoğunluk bu davaya karar verirken yapbozun tamamına bakmıyordu. Kasıtlı olarak sadece işlerine gelen tek bir parçaya odaklanıp suni bir durum yaratıyorlardı.
Peki neydi o görmezden gelinen gerçek? Bir tuzak. Durum şu. Bir yanda Japon kökenli Amerikalılara bu bölgeyi terk edin diyen o meşhur tahliye emri var. Ama aynı anda yürürlükte olan bir başka emir de onların o bölgeden ayrılmasını kesinlikle yasaklıyordu. Yani aynı anda hem gidin deniyor hem de gitmeleri engelleniyordu. Tam bir çelişkiler yumağı.
İşte tam bu noktada Yargıç Roberts'ın şu sarsıcı sözleri geliyor. Diyor ki, bu çelişen iki emir, askeri otoritenin gerçek amacını, yani bu insanları toplama kampına kilitleme hedefini gerçekleştirmek için zekice kurgulanmış bir tuzaktan başka bir şey değil. Roberts'ın mantığı aslında çok basitti. Bu iki emir bir araya gelince Fred Korematsu gibi insanlar için tek bir seçenek kalıyordu. Tutuklanmamak için yapabilecekleri tek şey kendi istekleriyle bir toplama merkezine gitmekti. Yani bu emirler aslında bir tahliye değil, bir hapsetme mekanizmasıydı. Peki madem bu kadar açık bir adaletsizlik vardı, neden karşı çıkan yargıçlar tek bir ses olamadı? Çünkü onlar da kararın neden hatalı olduğu konusunda kendi aralarında anlaşamıyorlardı. Gelin şimdi bu ilginç ayrıma bakalım. Aradaki fark çok net. Yargıç Roberts mahkemenin sürecini eleştiriyordu. Yani diyordu ki, siz bu davayı yanlış yargılıyorsunuz, gerçekleri saklıyorsunuz. Yargıç Murphy ise çok daha derine inip davanın temelindeki varsayıma saldırıyordu. Ona göre asıl sorun emrin kendisinin baştan aşağı ırkçı ve çürük olmasıydı. Murphy'nin argümanı şuydu. Roberts'ın bahsettiği o tuzak olmasa bile, yani ortada bir hapsetme amacı güdülmese dahi, sadece Japon kökenli insanları evlerinden tahliye etmeyi amaçlayan tek bir emir dahi anayasaya aykırı olurdu. Neden mi? Çünkü Murphy'ye göre bu emrin var olabilmesi için kabul etmeniz gereken korkunç bir varsayım var. O da şu: Japon kökenli bütün insanlar sırf kökenleri yüzünden potansiyel birer casus ve sabotajcıdır. Ve bu durumu tanımlamak için kullandığı ifade her şeyi özetliyordu. Bu bir askeri gereklilik değil, hatalı bir ırksal suçluluk varsayımıydı. Yani kararın temelinde güvenlik endişeleri değil, düpedüz ırkçı bir önyargı yatıyordu. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan, Korematsu davasının günümüze bıraktığı mirastan ne çıkarmalıyız? Bu sadece geçmişte kalmış bir hukuk dersi mi, yoksa çok daha fazlası mı? Elbette çok daha fazlası. Bu muhalefet şerhleri bize bugün bile geçerli olan çok önemli şeyler fısıldıyor. Güvenlik uğruna temel haklardan vazgeçmenin ne kadar tehlikeli bir yol olduğunu gösteriyor. Yargının bile bazen rahatsız edici gerçeklere nasıl gözünü kapatabildiğini hatırlatıyor ve belki de en önemlisi haksızlık karşısında yükselen o tek bir muhalif sesin bile tarihi doğru yazmak için ne kadar hayati olduğunu kanıtlıyor. Korematsu davası devlet gücüyle bireysel özgürlük arasındaki o bitmeyen mücadelenin zamansız bir anıtı gibi duruyor. Ve bu anıt bizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir ulus topluca korkuya kapıldığında adalet için son savunma hattı nedir ya da kimdir?